Oğlum bizim hiç mi yüzümüz gülmeyecek ya?
Batsın bu dünya, bitsin bu rüya.
Manşetler kaynıyor bir haftadır zaten görüyorsunuz. Pelosi denilen abla Tayvan'a gittikten sonra ortalık karıştı. Aslında olaylar yeni değil. Bakmayın şu sıralar gündem olduğuna. Kriz bin dokuz yüz elli sekiz yılında komünistler ve milliyetçiler arasında deniz çatışmasıyla başlayan patlak veren sürece kadar dayanıyor. A B D araya girince Çin kısmı ateşkes ilan ediyor ve bu iki ülke arasında sıkıntılı olarak mecburi komşuluk başlamış oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var? Abi Tayvan dediğimiz ülke bugün yüz seksen üç ülkeye ürettiği ürünleri bir şekilde ihraç ediyor. Bunun içerisinde Asus, M S I, Gigabyte, Thermaltake, Seasonic, ViewSonic, Lenovo, H T C, Acer gidiyor yani. Ve emin olun saymadıklarımdan pek çok aşina olduğunuz marka Tayvan merkezli. Neden bunu anlatıyorum peki size? Tayvan patlarsa elektronik pazarda tüm dünyaya abi geçmiş olsun. Başta Türkiye olmak üzere. Çünkü Türkiye iki bin yirmi bir yılı verilerine bakarsanız Tayvan'dan her sene sekiz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen altı adet makine ve elektronik ürün ithal ediyor. Oradan satın alıyoruz. Bunun içerisinde tabii ki tahmin edeceğiniz üzere ekran kartları, anakartlar, RAM'ler, laptoplar, kasalar hepsi var. iki bin yirmi iki yıl verilerine baktığımızda yüzde on daha fazla olduğunu belirtiyorlar. Şu an iki bin yirmi iki bitmediğinden dolayı rakamlar netleşmedi ama daha fazla olduğu söyleniyor. Totalde ise her sene katma değeri artan bir iş talebi var. Tayvan'dan sürekli ürün alıyoruz, ürün veriyoruz. Hatırlayın lütfen, sistem toplama rehberleri yapıyoruz markalarla. Nereden geliyor abi bu ürünler? Hepsi Tayvan'dan. Bugün Tayvan dediğimiz ülkenin nüfusu yirmi üç nokta beş milyon. Yani bir buçuk İstanbul büyüklüğüne sahip. Tayvan'ın bir ucundan bir ucuna gitmek ülke içerisinde ortalama bir buçuk saat sürüyor. Buradan karşıya gitmeye çalışalım, bu üç buçuk saat sürüyor. Yani trafik falan neyse de yani ülkenin yüz ölçümünü karşılaştığımız zaman zaten her şey ortada. Ama şunu görüyorsunuz, adamlardaki güce bak diyorsun. Haritayı biraz büyüttüğümüzde ise Tayvan'ın yanına Çin'i getirin, mevzu bitti gitti. Çin'in büyüklüğüne bak, bir de Tayvan'a bak. İstese Çin bugün girer çok rahat bir şekilde Tayvan'ı alabilir. Doğru muyuz? Küçücük bir ülke yani Tayvan. Ancak arkadaki A B D gücü geçmişte olduğu gibi bugün de Tayvan'ın korumasına yeterli düzeyde destek sağlamış oluyor zaten. Bunun sebepleri var. A B D her sene en büyük çip ihracatını tabii ki Tayvan'dan yapıyor. Kendi A B D merkezli firmaların hepsi neredeyse Tayvan'da. Kendi markaları orada yani. İzin verir mi? Vermez. Hatırlayın ne olmuştu? Otomotiv sektöründe, bütün sektörlerde çip krizi yaşanmıştı bir. Ufak ufak toparlanmaya başladı denildi işte pandemiden dolayı. Halayın başını Tayvan çekiyordu abi. O yüzden ben Çin'in Tayvan'a gireceğini düşünmüyorum. Önce Amerika ezmesi gerekiyor. Ama belli de olmaz. Hani olmaz denen her şey olmaya başlandı. Ukrayna örneğini gördünüz. Dediler ki Rusya Ukrayna'ya girmez falan filan, merak etme. Adamlar girdi mesela. Ne olacağı belli olmuyor bu dönemlerde. Haliyle Tayvan ve Çin'in uzun bir süre bir araya gelip barış hurafeleri paylaşacağını söylemek yanlış olacaktır. İsterlerse araya gireriz ama yani bizim işimize gelir. Tayvan'a mesela açık çağrı. Gelin reis, Türkiye'de işte üretim yapın. İşte buradan dağıtım olsun falan. Lan ne güzel olur biliyor musun? Bir de Avrupa'nın tam göbeğindeyiz. Bir düşünün bence. <laughs> Olaylar şu anda dünyanın en büyük çipset üreticisi ülke olan Tayvan üzerinden dönmeye devam ederken olaylar büyürse sistem fiyatları, ekipmanlar, laptoplar değil fiyat artışı, satın alabilecek ürün bulabilirseniz hani öp başımıza koyalım mantığına geliyor. Bu tabii ki en kötü senaryo, istenmeyen durum. Bunu Tayvan'ın Türkiye'den ithalatı ve Tayvan'ın Türkiye'ye ihracatıyla anlayabilirsiniz. Adamların alternatifleri yok. Velhasıl dostlar zaten piyasada sıkıntılar devam edebiliyorsunuz. Ülkemizde dolar kuru çok yüksek, sistem fiyatları eski fiyat performans oranlarına bir türlü yaklaşamıyor. E son kullanıcılar haliyle daralmış durumda. Bizler de aynı şekilde. Bu gerilimler herkesi lan acaba savaş mı çıkacak? Şu an bir şey almasak olur. Hani ekstra para harcamaya gerek yok. Sistemde sonra alsak olur mantığını itmeye başladı insanları. Ama şu anda en kötü senaryo belirsizliktir. Savaş bile olsa dersin ki yani kozunu ona göre oynarsın. Birkaç alternatif üretmeye çalışırsın, bir şeyler yapmaya çalışırsın, önünü görmeye çalışırsın bir şekilde. Ama bugün maalesef dünyada yarın ne olacağının garantisi yok mantığıyla ilerliyor her şey. Selamlar, sevgiler, iyi akşamlar.